Arkadaşlar merhaba. Bugün Zahit abinin köpeklerin yanına geldik. Bu Tatar'ın kız kardeşi. Bu Hatun'un erkek kardeşi. Aynı yuvadan. Bu Hatun'un annesi. Bu da Hatun'un kız kardeşi arkadaşlar. Burada da güzel bir köpek var. Soyunu bilmiyorum. Burada da güzel bir dişi var. Bu da Zahit abinin sakat köpeği. Zahit abi bunu küçükken ameliyat falan ettirdi. Hayvan ayakları çok kötüymüş. Gel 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 gel. Gel gel gel. Arkadaşlar burada da gel. Zahit abinin Tatar'ın kız kardeşinden enikler var. Yavrular var burada da. Bizim köpeklerimiz arasında 2 gün var. 2 gün büyük bunlar. Bu dişi. Bu da... Dur kızım. Bu da erkek. Dur. Bu da erkek. Ama bu çok değişik bir köpek arkadaşlar. Kafası aşırı derecede büyük. Tıpkı Tatar'ın küçüklüğü gibi. Bu da dişi. Kızım. O ikisi erkek de. Bunlar da yavruların babası. Bu da annesi. Oğlum. Tatar'ın kız kardeşi. Hatun'un sadece bir tane erkek kardeşi vardı. O da bu. Maşallah çok güzel bir köpek. Boş. Baboş. Gel.
Maşallah. Çok güzel köpekler. Ben Zahit abinin köpeklerinin hepsini beğeniyorum. Şöyle güzel bir çiftliği var onun. Tavuklara. 10 numara bir yer. Tam köpek beslenecek bir yer. Bu köpek arkadaşlar, hayvanın ayağı gerçekten şu anda bile kötü ama Zahit abi onu küçükken ameliyat ettirmiş. Allah'tan şu anda yürüyebiliyor. Burada koyunlar var. Umarım güzel bir video olmuştur. Kısa bir video çekelim dedik. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.